İnsan kalıbı itibariyle çok küçük bir varlık. Milyarlarca gezegenin olduğu bir kainattaki küçücük bir gezegende yaşayan ufacık et parçalarıyız aslında. Ama tüm kainata kafa tutacak kadar da gururlu, dik kafalı ve kendini beğenmişiz. Devamlı kendimizi övüp duruyoruz. Sözlerimizin birçoğunu alttan alttan kendimizi övmek için sarf ediyoruz. Birisini eleştirirken aslında kendimizi övüyoruz farkında olmadan ya da olarak. Onun şu huyu çok kötü derken o yönde iyi olduğumuzu iddia ediyoruz aslında. Bir iki örnek vereyim. Şu bizim Can yok mu? Babasının parasıyla almış son model arabayı, nasıl da hava atıyor. Yani ben diyorum, bak babamdan kalmayan paramla ne kadar mütevazi yaşıyorum. Kendi paramla düldüle biniyorum ama bak hiç şikayet ediyor muyum? Yok, etmiyorum. Ama Can'a baksana. Sana para kalmadığı için olabilir mi? Sana da kalsa sen de son model araba alırdın, öyle değil mi? Olabilir. Olur. Ve olur öyle. Bir başka örnek. Şu bizim Kemal var ya. E, üniversitede okudu da kendini bir halt zannediyor. Yani ben diyorum. Bak okumadım ama ondan daha erdemli, daha bilgili ve üstünüm. Neden? Biz Hayat Üniversitesi'nde okuduk. Onların üniversitede okuyamayacağı şeyleri öğrendik hayattan. E Kemal de yaşıyor bir yandan. Hayat ona da hayat değil mi? Belki çift anadal yapıyordur. Hem matematik hem hayat. Cevap yok. Başlıkta attığım cümle de yine bu fasıllardan biri. Malum şu an kendimizi tanımlamanın bir yolu da kimleri takip ettiğimiz internette. Bana takip ettiğin kanalları söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim noktasına geldi mevzu. Enes Batur'u takip ediyorsak Aristo'nun kıçındaki kıl, Barış Özcan'ı takip ediyorsak Sokrates'in başındaki saçız. Birbirlerinden tek farkı birinin diğerinden daha kıvırcık olması. İkisi de kıl. Ne diyor arkadaş? Barış Özcan'ı takip etmek bir kalite göstergesiyken ben onunla da kalmıyorum. İlk takipçilerindenim kardeşim. Siz trend olduğunda tanıyıp takibe başladınız. Ben siz onu tanımıyorken, daha on bin takipçisi varken takip ediyordum. Barış Özcan'ı ben keşfettim. Daha ne diyeyim diyor. Barış Özcan'ın verdiği tavsiyelerden kaçını gerçekleştirdin? Zincir aldın mı? Yok. Uzaya araba gönderdin mi? Yok. Kaliteli içerik tüketmek önemli tabii ama bu seni diğerlerinden üstün yapmaz. Dinlemek kendi başına insanı daha erdemli yapan bir faaliyet değil zaten. Aldığın aksiyonlar neler? İnsanı tanımlayan konuştuğu değil, aldığı aksiyondur. Yoksa insan kendini bir şey zannettiği kadar basittir aslında. Bu arada Barış Özcan'ı ilk takip edenlerdenim.